Ya sahibel guraba, ya sahibel mazlumin, ya sahibel mağdurin, ya sahibel mahkumin. Onların hepsini birden tasavvurları aşkın sürpriz şekilde salıver Allah'ım ne olur. Onları eski hallerine, güzel durumlarına yeniden iade buyur. Haklarını, imkanlarını iade buyur. Onlar bir kısım mutasallıtların, mütegalliplerin, mütemelliklerin tasallutuna, saldırısına, tahakkümüne, tasallutuna maruz kaldılar. O zalimlerin ve münafıkların ellerinden onları kurtar. Mübarek günlerde, mübarek saatlerde, çok mübarek ibadetler arasında gök kapılarının aralandığı bir esnada meseleyi o şekilde koru haline getirme, nezd-i üluhiyette inşallah kabule karin olur. Hürriyetini yitirmiş, esarete düşmüş, mallarına, mülklerine el konmuş, eğitim müesseselerine el konmuş münafıklar tarafından, zalimler tarafından. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bugün halka cevretmek kolay, yarın hakkın divanı var, canına okuyacaklar. Bir taraftan sızlayan, inleyen bir gönülle onlar için Cenab-ı Hakk'a arzularımızı sunma. Bir taraftan da bence himmeti âli tutarak insanlığın iftihar tablosu mübarek sinni şerifi düştüğü zaman, mihveri yarıldığı zaman, yanağı yaralandığı zaman hiç öfkelenmedi, kızmadı. Allah'ım mehdi kavmi fe innehum la ya'rifun dedi. Allah'ım kavmimi hidayet eyle, bilmiyorlar beni. Bilseler yapmayacaklar. İslam dünyasına musallat olan münafıkların ve zalimlerin ıslahı için içinizden gelircesine bence dua edin. Allah onları da evvela insan eylesin. Sonra da Müslümanlık şerefiyle şerefyab eylesin. Ahiretlerini karartmasın. Müslüman milletlerin başına musallat olmuş münafıkların, bütün münafıkların, bütün zalimlerin salahı hal etmeleri için dua etmelisiniz. Bu Ramazan ayı ümmeti Muhammed'in, sizin bizim inşallah her şeye rağmen, günahlarımıza, hatalarımıza rağmen vesile-i necatımız olduğu gibi ehli dalaletin, ehli nifakın da hidayetine vesile olur. Mazlumların halasına, hapishane kapılarının açılmasına, bir sürü mağdur edilen insanların mağduriyetten sıyrılmalarına, mahrum edilen insanların mahrumiyetten sıyrılmalarına vesile olur.